Herkese selam. Değerli mikroskop severler. Bugünkü konumuz Kohler aydınlatma faydaları ve ayarı hakkında olacak. Kohler aydınlatma kısaca ışığı merkezlemek olarak algılanabilir. Kontrastı artırır, kondansörün doğru seviyesini bulur ve optik bir hizalama sağlar. Köhler aydınlatmada kondansörümüz ana unsurumuz. Kondansörü yukarıya aşağıya indirme mekanizmamız, alan diyaframımız, alt diyaframımız ve kondansördeki diyaframımızla yapılacaktır bu ayar. Köhler aydınlatma sistemi sadece gelişmiş mikroskoplarda bulunan özel bir kontrast ve hizalama sistemidir. Evet, Köhler aydınlatmada sırasıyla uygulayacağımız yöntemler şu şekilde. İlk önce sahnemizdeki numunemize odaklanıyoruz. Odaklandıktan sonra ikinci adımda buradaki alan diyaframımız burada görünüyor. Kondansörümüzü yukarıya aşağıya hareket ettirerek bu yapının kenar çizgilerini en net göreceğimiz pozisyona alıyoruz. Daha sonra buradaki ayar vidalarıyla bu ışığı tam merkeze taşıyoruz. Bir sonraki adımda ise alan diyaframımızı açıyoruz. Tam gözden kaybolmadan hemen önce son bir ayar daha kenardaki boşluklara göre ortalayıp yapıyoruz. Ondan sonra gözümüzden kaybolacak seviyeye kadar açıp ayarı tamamlamış oluyoruz. Bunu sonuna kadar açmıyoruz. Sadece gözümüzden kaybolduğu anda ayarımızı tamamlamış oluyoruz. Köhler aydınlatma her objektif için ayrıca yapılmalıdır. Bu size doğru optik hizalamayı ve yüksek kontrastı sağlar. Alıştıktan sonra birkaç saniyelik ayar olduğunu siz de fark edeceksiniz. Bir sonraki mikroskop videomda görüşmek üzere. Saygılarımla.